Ay yıldız zirvede, destan kopuzda. Türkiye aşkıyla güne biiznillah. AK Parti bir civan 19'unda. Yarına bismillah, düne maşallah. Tek vücut, el ele, gönül gönüle. Birliğe yürüdü mukaddes çile. Gıpta etti sevdamız bülbüle, güle. Yürünen mübarek ize maşallah. İnançtan çınarın kavi dalları, şahlanan küheylan gençlik kolları, ey kutlu davanın ak kadınları, nene hatunları, size maşallah. Sahada çalışan her ak nefere, birlikte yazılan nice zafere, sancağı taşıyan cengaver ere, Ulubatlı Hasan misali maşallah. Davayı kuşanan hilal hatlara, sevdayı taşıyan şimşek atlara, merkezde, taşrada teşkilatlara, yokuşa maşallah, düze maşallah. Neler yaptık neler, sığmıyor söze. Eserle kavuştu gece gündüze. Yükselen Türkiye'm gelmesin göze. Lisana maşallah, söze maşallah. Nidamız Akif'in korkma sesidir. Millet gönlümüzün efendisidir. AK Parti milletin ta kendisidir. Tek millet, tek bayrak, bize maşallah, tek vatan, tek devlet, bize maşallah. Evet, biz de maşallah diyoruz ve nice yıl dönümlerinde buluşmayı diliyorum. Bir başka şairin dediği gibi şu göğüs kafesimi genişleten umudum var oldukça güzel günlere olan inancım hiç bitmeyecek. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitaplarından dolayı teşekkürlerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz.
Evet sen neler neler başardın. Kalpten, gönülden bu bayrağa sarıldın.
İşte teşkilat, işte lider, işte milletimizle beraber inandığımız yolda ak sevdamızı
Dön bir bak şu tarihe, koskoca bir çınarsın. Yine.
Dünya beşten büyüktür. İsrail bir işgal devletidir. La ilahe illallah İbrahim Halilullah.
Müslümanlara düşen görev her hal ve şart altında Kudüs'e sahip çıkmaktır.
İşte bu sözlerle zalime karşı koyduğun için, ümmetin itibarını dimdik ayakta tuttuğun için teşekkürler Recep Tayyip Erdoğan.